Cici kuş. Sen babacım dedin mi oğlum? Cici kuş öpücük ver babaya. Öpücük ver oğlum babaya. Öpücük ver çocuğum babaya. Öpücük ver oğlum babaya. Sen babacım dedin mi oğlum? Cici kuşum dedin mi sen? Cici kuş dedin mi? Kim varmış oğlum burada? Bak bak bir kuş varmış burada, bir kuş varmış. Bir kuş varmış burada. Bak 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 bak. Bak çocuğum bak. Eşek bir kuş varmış burada. Gördün mü oğlum sen kuşu? Gördün mü çocuğum kuş? Çok ayıp çok. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş.